Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ustesinden gelirim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Elimizde bulunan bir tane kırık makas var. Güzel makas. Hemen bu makasın tamiratına başlayacağız. Bulunan yer kırılmış. Elimize ulaştı. Biz de ilk önce yapıştırıcımızla beraber makasımızı hep beraber izleyeceğiniz şekilde kısa bir yöntemle hemen yapıştıralım. Bir tane yapıştırıcı soğutucumuz var elimizde. Onun haricinde bir tane de normal bildiğimiz hepinizin ulaşabileceği Japon yapıştırıcısı var. Japon yapıştırıcısıyla arkadaşlar elimizde yapıştırıcımızı alıyoruz. Makasımız burada. Yapıştırıcımızla ilk önce yapıştıracağız. Sonra soğutma spreyimizle soğutarak makasımızı güzel bir şekilde kullanır hale getireceğiz. Az bir şekilde fazla taşırmadan yapıştırıcımızdan döküyoruz. Birazcık kurumasını bekliyoruz. Çok az da diğer parçamıza döküyoruz. İki parçaya da dökmekte fayda var. Ve döktüğümüz zaman da direktmen yapıştırmıyoruz. Birazcık kurumasını bekliyoruz. Şöyle bir 5 saniye, 10 saniye. Hatta üfleyebilirsiniz de. Sonra iki parçayı da eşit bir şekilde yerine oturtturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Gördüğünüz gibi uygulama yapıyoruz. Şu an tuttu gibi ama biraz daha beklemekte fayda var. Bu şekilde makasımızı tekrardan kullanmaya başlamış olacağız. Şu an tekrardan biraz daha bekliyorum ve birazcık güç uygulayacağım.
Şu an gayet başarılı gibi görüyorum. Ama tabii ister istemez biraz daha soğumasını bekleyeceğim. Hatta açıp kapatıyorum. Elimle güç uyguluyorum şöyle tek. Şu anlık bir sıkıntı göremiyorum gördüğünüz gibi. Bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi makasımız güzel vaziyette kullanmaya hazır. Şöyle bir darbe testi de uyguluyorum ama herhangi bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Siz de bu şekilde kırılan makaslarımızı atmaktansa bu şekilde yapıştırarak kullanıma devam edebilirsiniz. Bizi YouTube kanalımızdan ve Instagram kanalımızdan takip etmeyi unutmayın. Ben üstesinden gelirim. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.